Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için BİM Market'e haftanın aktüel ürünlerini çekmeye geldim. Umarım severek ve beğenerek izlersiniz. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Sizlere iyi seyirler. Gümüş kaplama dekoratif kase diye geçiyor. Fiyatı üç yüz kırk dokuz lira. Şöyle farklı bir modeli de var. Fiyatı üç yüz kırk dokuz lira. Şöyle çelik sağan diye geçiyor. Fiyatı beş yüz seksen dokuz lira. Şöyle. Şöyle Hisar sütlük diye geçiyor. Fiyatı üç yüz kırk dokuz lira. Şöyle çelik çaydanlık Hisar markası. Fiyatı dokuz yüz doksan dokuz lira. İkili dikdörtgen kaseler yüz dokuz lira fiyatları. Şöyle.
Bu ne?
Şöyle dikdörtgen sunum tabağı diye geçiyor. Fiyatı yüz otuz dokuz lira.
Şu an bir şey almak için
Şöyle. Paşabahçe altılı kaseler fiyatları yüz yirmi dokuz lira. Şöyle. Cam ayaklı şekerlik fiyatı yüz kırk dokuz lira. Şöyle kare kahvaltılık diye geçiyor. Fiyatı yüz otuz dokuz lira. Sunum tepsileri fiyatları kırk beş lira. Şöyle farklı olanlar da mevcut. Fiyatları kırk beş lira. Şöyle kilitli saklama kapları doksan dokuz lira. Şöyle orta boy olan yüz yirmi dokuz lira. Şöyle büyük boy var yüz elli dokuz lira. Renkli kuplu bardak diye geçiyor. Fiyatı yüz dokuz lira. Şöyle farklı renklerde de mevcut yüz dokuz lira. Şöyle farklı renklerde de mevcut. Şöyle Paşabahçe meşrubat bardağı altmış dokuz lira. Büyük boy olanlarda mevcut. Fiyatları altmış dokuz lira. Şöyle kare badya diye geçiyor. Büyük boy altmış dokuz lira fiyatı. Kapaklı kase seti fiyatı yüz dokuz lira. Üçlü bir şekilde. Tek fiyat emaye ürünler şöyle iki yüz kırk dokuz lira. Şöyle farklı olanlardan mevcut. Çelik süzgeç yetmiş dokuz lira. Limon sıkacağı kırk beş lira. Şöyle bıçak çeşitleri yetmiş dokuz lira. Şöyle farklı desende fiyatları kırk beş lira. Şöyle organize çekmece kutu diye geçiyor. Fiyatı elli yedi lira.
Şöyle altmış beş liraya zikirmatikler gelmiş. Farklı renklerde de mevcut. Şöyle zikirmatik tespih set halinde, fiyatları seksen dokuz lira. Süzgeç çeşitleri yetmiş dokuz lira fiyatları, şöyle beyaz olan, bir de şöyle yuvarlak olanlar mevcut. Şöyle ne alırsan otuz beş liraya, şöyle yağdanlık, şöyle huniler, şöyle bir de düzenleyicileri var. Şöyle. Şöyle buzdolabı organizeri büyük boy doksan dokuz lira. Şöyle seccadeler yüz on dokuz lira. Şöyle içlerinde tespih de mevcut. Şöyle farklı çeşitte boneler gelmiş. Fiyatları elli dokuz lira.
Değil ki oradan alıp oraya koyuyorlar.
Şöyle yüz havlusu elli beş lira. Şöyle penye şal var yetmiş dokuz lira. Şöyle farklı renklerde de mevcut. Yazma çeşitleri yetmiş dokuz lira. Şöyle farklı renklerde de mevcut. Şöyle yazma iplikleri on iki lira. Şöyle farklı renklerde de mevcut. Şöyle büyük boy olanları kırk dört lira. Şöyle namaz elbisesi iki yüz yirmi dokuz lira.
Örme için siyah.
Şöyle fon perdeler iki yüz on dokuz lira. Şöyle farklı renklerde de mevcut. Şöyle yüz otuz dokuz liraya tül perde. Büyük boy meşrubat bardakları doksan dokuz lira. Şöyle bunların küçük boyda olanları da mevcut. Fiyatları seksen dokuz lira. Şöyle buzdolabı organizeri yetmiş dokuz lira. Kapaklı organize kutu diye geçiyor. Fiyatı elli dokuz lira. Şöyle farklı renklerde de mevcut. Şöyle iki bölmeli saklama kapları elli beş lira. Şöyle farklı renklerde de mevcut. Fiyatları elli beş lira. Şöyle yüz doksan dokuz liraya küçük boy tencereler gelmiş. Bir de şöyle farklı olan var. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.